Merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan matematik temeli anlatacağız. Temel bilgilerini bilmeden matematik yapamayız. Başlamadan önce kanalıma abone olup ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerini açmayı unutmayınız. Evet, hemen başlayalım temel bilgilerden. Şimdi temel bilgilerden iki pozitif sayının toplanması. İki pozitif sayının toplama işlemi yapmak için verilen sayıların değerlerini toplarız. Sonuç daima pozitif olur. Sonucun önünde artı işareti koymak gerekmez. Eğer 4 artı 3'ü topladığımız zaman 7 sonucunun yanında artı işareti koymamıza gerek yok. Zaten onun pozitif olduğunu bilmemiz lazım. 15 artı 25 toplamı 40'tır. Artı 40. Baktığımız zaman 5, 4 topladığımız zaman 9. 6, 8 topladığımız zaman kaç olur? 14. 5, 13 topladığımız zaman 18. 14'ten 1, 15. 12, 12 toplasak 24. 35 toplasak 35. 16 ile 20'yi toplasak 36. 60 ile 40'ı toplasak 100. 75 ile 15'i toplasak 80, 90 olur. 123 ile 56'yı toplasak 123, 70, 179 buluruz. 6, 6 toplasak 12. 11 ile 18'i toplasak 19. 10 ile 24'ü toplasak 34. 33 ile 33'ü toplasak 66. 2 ile 48'i toplasak 50. 26 ile 14'ü toplasak 30, 40 olur. 55 ile 26'yı toplasak 81 olur. 80 ile 70'i toplasak 150 olur. 109'dan 66'yı toplasak 175 olur. 79'dan 291'i toplasak 370 buluruz. Evet, toplamaya işlemini bu şekilde toplayabiliriz. Şimdi iki negatif sayının toplanması. Negatif sayılarda toplama işlemi yapmak için verilen sayıları pozitifmiş gibi düşünerek sayı değerlerini toplarız. Sonuç daima negatif olur. Bu yüzden bulduğumuz sonucun üzerine ne yazıyoruz? Eksi işareti koyarız. Eksi 5 ile eksi 2 sayılarını toplamak istiyorsak 5 ve 2'yi toplayıp önüne eksi işareti koyarız. Yani eksi 5, eksi 2 toplasak eksi 7 olur. Negatif sayıları toplarken araya artı işareti konulması gerekmez. Şimdi hemen bakalım. Eksi artı eksi olur. O zaman hemen toplayalım. Kaç olur? 9 işaretimiz eksi. Toplayalım. Kaç olur? Eksi 19 olur. Eksi işaretini unutmuyoruz. Evet, toplayalım. Kaç olur? 17 işaretimizi unutmuyoruz. 22 işaretimiz eksi. 45 işaretimiz eksi.
Toplayıp negatif işaretini bırakıyoruz. Kaç olur? 90 eksi 45 kaç olur? 90, 100 olur. Eksi. Aynı şekilde 90 önünde eksi 50, 61 önünde eksi 87 önünde eksi 19 eksi 44 eksi 44 eksi 35 eksi 29 eksi 190 eksi 45 eksi 80 eksi 90 eksi 200 eksi 811 buluruz. Evet, çıkarma işlemini de yaptık. Şimdi zıt işaretli iki sayının toplanması. Şimdi biri pozitif, diğeri negatif olan iki sayı arasında toplama işlemi yapmak için sayı değerleri büyük olan sayıdan küçük olan sayıyı çıkarırız. Bulduğumuz sonucun önüne sayı değerleri büyük olan sayının işareti işlemi yaparak artı eksi işareti yerine eksi koyarız. Şimdi baktığımız zaman 8'den 5'i toplamamız için ilk önce çıkartma işlemi yapıyoruz. Çünkü artı eksi eksidir. Çıkarttığımız zaman büyüğün işareti kimse onun işareti baz alınarak yazılır. Şimdi baktığımız zaman eksi 2 1. Çıkartıyoruz. Kaç olur? Eksi 1 olur. Baktığımız zaman kaç olur? Eksi 3 olur. İşlemi yaptığımız zaman kaç olur? Şimdi 9 büyük olduğu için o zaman artı 2 olur. Artı yazmamıza gerek yok. 7 ile 3'ü çıkarttığımız zaman 4 olur. 7'nin işareti pozitif olduğu için artı. Aynı şekilde 10'un işareti büyük olduğu için 5. Eksi 4. Eksi 2. Eksi 11. 14 çünkü büyüğün işareti. Eksi 5. 8 negatif olduğu için büyüğün işareti. 7. Şimdi 7. soru, 11. soru kaç olduk? 7 bulduk. Büyüğün işareti 24. O zaman kaç olur? Eksi 20, 40 daha büyüktür. Eksi 45 daha büyük olduğu için eksi 30. Eksi 22 büyük olduğu için 44. Eksi 66 büyük olduğu için pardon. Şimdi 53'ten 18'i çıkarsak 35. 99'dan 1 çıkarsak 98. 38 eksi 8 100 ve eksi 86 buluruz. Evet, çıkarılan sayının negatif olma durumu.
Şimdi çıkarma işlemi, çıkarılan sayı negatif ise eksi eksi işareti yerine artı koyarız. Terim sayısı 3 veya daha fazla gruplandırma yapabiliriz. Şimdi baktığımız zaman bu işareti hemen pozitif gülen yüz yapabiliriz. Hemen pozitife döndü. O zaman 5, 3 daha 8. Aynı şekilde baktığımız zaman artı oldu ama 9 büyük olduğu için eksi 5. Aynı şekilde topluyoruz. 3, 3 daha 6. Artı eksi, eksi eksi artı oldu. O zaman 0. 0 oldu. Aynı şekilde 5. işleme baktığımız zaman artı eksi eksi oldu. 3 oldu. Eksi 3, 2 çıkarsak eksi 1 olur. 6. soru kaç eksi eksi topla 19 oldu. Artıya dönüştü 8, 12. Aynı şekilde artı 5, 1 artı artı 2 oldu. Topladı artı 5, 1 artı artı 2 oldu. Topladık kaç oldu? 1 kaldı. Eksi 1 kaldı. 1 oradan eksi 7 bulduk. Aynı şekilde eksi artı artı oldu. Eksi 30, eksi 10. Şimdi baktığımız zaman eksi eksi artı oldu. Eksi 4, eksi eksi artı oldu. 4'ler gitti. Eksi 2 kaldı. Eksi eksi artı oldu. Artı 4, artı 5, eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 15 oldu. 15 pardon. Eksi 15'te 15'ler gitti. Eksi eksi artı 20 oldu. Eksi eksi artı oldu. Eksi eksi artı oldu. Eksi eksi artı oldu. Eksi eksi artı. O zaman hepsini topluyoruz. 15 buluyoruz. Eksi eksi artı oldu. Artı 8'den eksi 2 çıkarsak 6. 6'dan eksi 7 çıkarsak eksi 1 artı 1 0. 100 eksi eksi artı 140. 140'tan eksi eksi 40 eksi 10 olur. Eksi eksi artı artı aynı şekilde artı bir de eksi 44. 17'den çıkarttığımız zaman 22. Eksi eksi artı 10, 20, 30. 30'dan 20 çıkarsak 10. Eksi eksi artı eksi eksi artı 25. 15, 11'de çıkarsak oradan da 36, 50 buluruz. Eksi eksi artı, eksi eksi artı, eksi eksi artı, eksi eksi artı hepsini toplayıp eksi 108'den çıkarttığımız zaman eksi 12 sonucunu buluruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim işlem sırasına. İşlem önceliği çok önemlidir. İşlem önceliğini bilmesek bütün verilen işlem bilgisi sorularını, temel bilgilerini hata yaparız. Şimdi işlem önceliğinde ilk önce parantez varsa işlem önceliği parantez içerisindeki işlem yapılır. İç içe birden fazla parantez olması durumunda en içteki parantezden başlayarak işlem yapılır. Çarpma ve bölme işlemi yapılır. Toplama ve çıkarma işlemi yapılır. Bu üç bilgi gerçekten çok önemlidir. Şimdi baktığımız zaman işlem önceliğinde ilk önce çarpma işlemi yapmamız lazım. Eksi 8 3 çıkarsak eksi 5 buluruz. Aynı şekilde ilk önce parantez işlemi yapılır. Eksi 1 4 ile çarptık. Eksi 4 2 çıkarsak eksi 2 buluruz. Şimdi baktığımız zaman ilk önce işlem önceliği bölmede. Bölme işlemi yaparız. Ondan sonra parantez işini hallederiz. Ondan sonra geri kalan işlemlerimizi yapıp eksi 1 sonucuna ulaşırız. Şimdi hemen baktığımız zaman ilk önce işlem önceliği çarpmada. Çarptığımız zaman 15 eksi 12'den kaç buluruz? 3 sonucunu buluruz. Çarpma işlemi yapıyoruz. 24 artı 32'den 64 buluruz. Pardon, burası 40 oldu. Çarpma işlemi yapıyoruz. Eksi 18 eksi 8 kaç oldu? Eksi 26 oldu. Eksi eksi artı artı 6 kere 8 48. Eksi 50 oldu. Geriye kaç bulduk? Eksi 2 buluruz. Şimdi çarpma yapmamız lazım. 24 artı bölme işlemi var. Bölü 3 kaç oldu? 27 buluruz. Bölme işlemi yapıyoruz. Eksi 7 artı 21 kaç bulduk? 14 buluruz. Bölme işlemi yapıyoruz. 5. Bölme işlemi yapıyorum. Eksi 3. 2 buluruz. Çarpma işlemi 36. Çarpma işlemi 24 çarp 60. Şimdi kaç oldu? 60 60 çıkar 0. Şimdi ilk önce bölme işlemi yapalım. Kaç oldu? 6 çarp bakalım. Eksi 6 eksi 12. Bu 6'lar gitti. Eksi 12 buluruz. İlk önce bölme işlemi eksi 2. Eksi eksi artı artı 4. Eksi 5. Eksi 1. Eksi 3 buluruz. Şimdi ilk önce parantez işlemi. Parantez içine yaptığımız zaman eksi 6 artı 1 eksi 5. Eksi 5 çarpı 3 eksi 15 buluruz. İlk önce parantez işlemi çarpma 6 eksi 6 eksi 2 olur. Eksi eksi artı eksi kaç oldu? Eksi 14 oldu.
Eksi 14 topla bakalım kaç oldu? Eksi 16 olur. Şimdi ilk önce işlem önceliğine dikkat ediyoruz. Çarpma işlemi var. Çarpma işleminde kaç oldu? Eksi, eksi, eksi artı 12, eksi 15, a eksi 3. Şimdi baktığımız zaman 18'den 12 çıkartsak kaç kalır? Eksi 6 kalır. Şimdi ilk önce parantez içi yapılır. Parantez içinde burası 5, burası da 12. Çıkartalım. 7, 7 çarpı 3, 21. Şimdi ilk önce bölme işlemi yapılır. Eksi 6, sonra çarpma işlemi. Kaç oldu? 9, 3 eksi artı, sonra eksi eksi artı 5 oldu. Çıkarsak eksi 1, eksi 6, eksi 7 buluruz. Şimdi ilk önce parantez işlemi yaptığımız zaman buraya kaç kaldı? 9. Sonra bunu yaptığımız zaman 32. 32 ile çarptığımız zaman ifadeler gider. Geriye ne kaldı? 24 buluruz. Şimdi ilk önce parantez işlemi yapalım. Eksi eksi artı artı 8. 8'den 4 çıkarsak 4. Eksi 4. Bölme işlemi yapılır. Eksi eksi artı. Yukarıda da eksi var. O zaman eksi 4 çarpı eksi 4 eksi 5. 16. 16'dan 5 çıkarsak 11. 4, 2 çarpı 2 4. 4'ten 2 çıkarsak 2. 2 çarpı 4 8. 8 8 16. 16'dan şimdi şöyle düşüneceğim. Burası 4 oldu değil mi? 4'ten 2 çıkarsak 4 8 8 8 16. 16'dan şimdi şöyle düşüneceğim. Burası 4 oldu değil mi? 4'ten 2 çıkarsak eksi 4. Eksi 4'ten 2 çıkarsak eksi 2. Eksi 2 çarpı 4 eksi 8. Eksi 8'den artı 8'i çıkarsak 0 olur. 0 çarpı 3 0. Şimdi baktığımız zaman burası 8. Burası eksi 5. Bu kaç oldu? Eksi 1 oldu. Aynı şekilde 8, 15 daha 23 oldu. 15'ten 23 çıkarsak 8 sonucunu buluruz. Evet arkadaşlar, temel bilgilerle ilgili bilgilerimizi anlattık. Bir dahaki derste harfli olan işlem önceliğini anlatacağız. Şimdiki bilgilerimiz bu kadar. Temel bilgilerini bilmemiz lazım. Çok önemlidir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.